Merhaba arkadaşlar, hocalara geldiniz, hoş geldiniz. 18 Eylül'de yapılacak KPSS için eğitim bilimlerinden sizlere tam destek vermeye çalışacağız. Genel tekrarlara gerek kalmadan tahminli sorular üzerinden gideceğiz. Formattan kısaca bahsetmek istiyorum size. Sorumuzu çözerken her bir seçeneği ayrı ayrı açıklayıp daha sonra konunun kısa bir özetini yapacağız. Bu özetin içerisinde gelebilecek o konuyla ilgili bütün sorulara değinmeye çalışacağız. Yani kısa süreye çok fazla bilgi ve soru tipi sığdırmaya çalışacağız. Evet, öğrenme psikolojisinden beklediğimiz ilk sorumuz şudur arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi öğrenme ürünü olan bir davranıştır? ÖSYM bu soru tipi üzerinde çok durdu. Yani aşağıdakilerden hangisi öğrenme ürünü olan bir davranıştır ya da öğrenme ürünü olmayan bir davranıştır şeklinde bize sorular yöneltti. Şimdi genel olarak davranışın tanımına baktığımızda davranış organizmanın gözlenebilen ya da ölçülebilen her türlü etkinliğidir. Yani şu anda benim konuşmam bir davranıştır. Sizin bu dersi dinlemeniz bir davranıştır. Dinlerken düşünmeniz bilişsel bir davranıştır. Beni sevmeniz ya da nefret etmeniz duyuşsal bir davranıştır. Bardağınızdaki çayı alıp içmeniz psikomotor bir davranıştır. Yani organizmanın gözlenebilen ya da ölçülebilen her türlü etkinliği bizim için davranıştır. Davranışları genel başlık altında ikiye ayırırız. Öğrenme ürünü olan davranışlar ve öğrenme ürünü olmayan davranışlar. Öğrenmenin tanımına baktığımızda organizmanın yaşantı ya da tekrarlar sonucunda. Neden organizma dedim? Çünkü hem hayvanları hem de insanları kapsayan bir kavramdır. Yaşantı ya da tekrarlar sonucunda davranışlarında meydana gelen nispeten kalıcı izli değişikliklerdir. Yani ben bu tanımı yaptığımda siz bu tanımı öğreniyorsunuz. Yani bir öğrenme yaşantısı sonucunda elde ettiğiniz bir tanım bu sizin. Ve nispeten kalıcı izli olması gerekiyor. Yani ömür boyu sende kalmasına gerek yok aslında. Nispetenin anlamı şudur. İşin bitinceye kadar sende kalacak. Yani 18 Eylül'de ÖSYM sınavını yaptığında sen bu tanımı yapabiliyorsan ÖSYM bunu öğrenme olarak kabul edecektir. Bizim bisiklet sürmemiz de bir davranıştır, koşmamız da bir davranıştır, konuşmamız da bir davranıştır, akıl yürütme becerilerini kullanmamız da birer öğrenilmiş davranıştır arkadaşlar. Şimdi doğuştan getirilen davranışlar var. Doğuştan getirildiği için öğrenme ürünü olarak kabul etmiyoruz. Neden? Öğrenmenin tanımında ne vardı? Tekrar ya da yaşantılar sonucunda oluşacaktı. Doğuştan getirilen davranışlar yaşantı sonucu kazanılmadığı için öğrenme ürünü olarak kabul edilmiyor. İkiye ayırıyoruz. İçgüdüler ve refleksler. İçgüdü dediğimiz bir türün bütün üyelerinde bulunan karmaşık davranış örüntüleridir. Yani ayıların kış uykusuna yatması, arıların bal yapması, ipek böceğinin koza yapması veya örümceğin ağ örmesi gibi.
O türe özgü davranışlardır bunlar. Bunlar karmaşıktır. Bakın neden karmaşıktır? Çünkü arıların aynı dereceyle petek yapması, altıgen şeklinde yapması hani birçok inançsız bilim adamı tarafından açıklanması oldukça zordur. Fakat biz Müslümanlar için oldukça kolaydır. Neden? Allah'ın takdiri deriz. Yani Rabbim böyle yaratmış der ve geçeriz. Biz kolay açıklarız ama eğer inançsızsak, bir yaratıcının varlığına inanmıyorsak içgüdüleri açıklamamız oldukça zor olacaktır arkadaşlar. İnsanlarda bulunur mu? İnsanlarda bulunmaz. Ama hocam annelik duygusu. Annelik duygusu sadece insanlarda, dişi varlıklarında olan bir özellik değil. Türe özgü olması gerekiyordu bakın. Sadece insanların bayanlarında olsaydı içgüdü olarak kabul ederdim. Fakat kedilerin dişilerinde de, köpeklerin dişilerinde de annelik duygusu var mı? Var. O zaman türe özgü değil. Annelik duygusuna ne diyeceğim ben? İçgüdüsel davranış diyeceğim. Aynen acıkınca yemek arayışına geçmek gibi, susayınca su arayışına geçmek gibi, cinsellik gibi. Yani bütün canlı varlıklarda bulunan özelliklerdir bunlar. Türe özgü değildir. Refleksler uyarıcılara karşı gösterdiğimiz otomatik tepkilerdir. Bunlar da doğuştan gelir bize. İnsanoğlu en aciz yaratılan varlıktır. Doğduğumuzda sadece ölebiliriz arkadaşlar. Allah bize ne verdi? Refleksler verdi. Neden refleks verdi? Bizim hayata tutunabilmemiz için gerekli. Emme tutma refleksleri verildi ki beslenmemize başlayalım diye doğduğumuz andan itibaren. İşte Palmer refleks verildi. Avuç içi refleksi, dokunduğumuz zaman çocuğun avuç içiyle elimizi veya dokundurduğumuz nesneyi tutmasıdır. Babinski refleksi, ayak tabanına dokunduğu zaman yelpaze gibi ayak parmaklarını açmasıdır. Bunlar ilkel reflekslerdir. Bunlar 6. aydan sonra ortadan kalkar. Fakat ömür boyu devam eden ani gürültüde irkilme gibi, sıcak bir nesneye elimizi değdiğimizde çekmemiz gibi ömür boyu devam eden uyarıcıya karşı gösterdiğimiz otomatik tepkilerimiz de olacaktır. Hayvanlarda akıl var mıdır? Akıl yoktur. Allah akıl yerine hayvanlara ne vermiştir? İçgüdü vermiştir. Unutmuyoruz arkadaşlar. Geçici davranışlar. Geçici davranışlar da öğrenme ürünü olarak kabul etmem iki sebebi vardır. Bir, nispeten kalıcı izi değildir. İki, öğrenme yaşantısı sonucunda oluşmuyor. Kendiliğinden meydana gelen yaşantılar sonucunda oluştuğu için. Yani normal durumlarda göstermediğimiz, anormal durumlarda kendiliğinden ortaya çıkan, belli bir süre kalan davranışlara geçici davranış diyoruz. Yani bisikletten düşen bir çocuğun ayağını incitip aksayarak gezmesi geçici bir davranıştır. Alkol alan birinin nara atması veya kahkahalar atması geçici bir davranıştır. Ya da ilaç alan birinin, hasta olan birinin sayıklaması yine geçici davranışlar sınıfındadır. Olgunlaşmaya bağlı davranışlar. Olgunlaşma çok önemli bir kavramdır. Birçok yerde karşımıza çıkar. Organizmanın doğuştan getirdiği gizil güçlerini zamanla ortaya koymasıdır. Yani bizler yürüme gizil gücüyle doğarız bakın. Ama 15 aylık olmadan o yürüme gizil gücünü ortaya çıkaramayız. O zaman yürüme olgunlaşmaya bağlı bir davranış mı? Evet. Öğrenme olarak kabul eder miyim? Etmem. Çünkü doğduktan sonra biz önce boynumuzu kontrol etmeye başlarız.
Daha sonra oturmaya, emeklemeye ve yürümeye başlarız. Yani yeni doğmuş bir çocuğun beslenme şartlarını sağlayın, ormana bırakın. Hiçbir insan görmesin çevresini, canlı varlık görmesin. 15 ay civarlarına geldiğinde yürümeye başlayacaktır. Ergenliğe girmemizde sesimizin kalınlaşması bir davranış değişikliği ama öğrenme değil. Sakallarımızın çıkması, bunlar da yine olgunlaşmaya bağlı davranışlardır. Veya 12 yaşına geldiğinde artık soyut düşünmeye başlayabilmem yine olgunlaşmaya bağlı davranıştır, öğrenme ürünü değildir. Şimdi sorumuza dönersek 1,5 yaşına gelen Mehmet'in yürümeye başlaması. Yürümeye başlaması öğrenme değildir, olgunlaşmadır. Olgunlaşmaya bağlı olarak yürüdüğü için biz bunu öğrenme ürünü olarak kabul ediyoruz mu? Etmiyoruz. B seçeneğine baktığımızda içtiği çay çok sıcak olan birinin çayı ağzından püskürtmesi. Bu nedir? Uyarıcıya karşı gösterdiğimiz otomatik, hepimizin göstereceği otomatik tepkilerdir. Yani reflekstir arkadaşlar. Refleks olduğu için doğuştan getirilmiştir. Öğrenme ürünü olarak kabul etmedik. Bir bebeğin eve ilk kez gelen bir misafiri görünce ağlamaya başlaması, bu bir öğrenmedir. Burada çocuk öğrenmeyi gerçekleştirdi. Üstüne bir de ne yapıyor? Ayırt etme yapıyor arkadaşlar. Yani eve sürekli gelen misafirleri demek ki öğrenmiş. Yeni gelen kişiyi öncekilerden ayırt ederek tepkide bulunuyor. Yani cevabımız C seçeneği. Bir kişinin uyuyakaldığı için uçağı kaçırması. Bu geçici davranış sınıfındadır arkadaşlar. Yani o anlık kendiliğinden oluşmuş bir olaydır. 6 aylık bebeğin hareket eden bir nesneyi gözleriyle takip etmesi. Bu da nedir? Reflekstir. Yani tonik boyun refleksidir. Çevreyi anlamlandırma refleksidir arkadaşlar. O zaman bu sorumuzun cevabı C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.